Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için Kanal 7'de ekranlara gelmiş olan yepyeni bir dizini sunuyoruz. Çok seveceksiniz ve muhteşem çiftimizi severek izleyeceksiniz. Çok beğenilen muhteşem bir dizi ekranlarımıza gelmiş oldu. Yayın hayatına yeni başlayan dizimiz Esaret dizisi. Oyuncuları farklı ve muhteşemliğiyle seçilmeye devam ediyor. Günlük dizi olan Esaret dizisinin her gün yeni bölümünü izleyeceksiniz. Günlük dizimiz olan Esaret dizisi her gün yepyeni heyecanla ekranlarımıza gelmiş oluyor. Sizler için her gün yepyeni karelerini, kamera arkası görüntülerini paylaşacağım.